It all started in an innocent way.
Yahudi soykırımı şimdiye dek çok sayıda belgesel ve sinema filmine konu oldu.
My husband Gil came home very close to dinner time and asked what our plans were for the evening.
Gazeteci Steven Pressman'ın elli Çocuk adlı ilk belgesel çalışması ise Philadelphialı Kraus çiftinin elli Yahudi çocuğu kurtarma çabası üzerine orijinal bir öyküyü ekranlara taşıyor.
"There's something I want to talk to you about," he said. "So come into the bathroom while I shave." I sat down and listened. Gil told me that his friend Louis Levine had come to see him that day at Gil's law office. They had talked for hours about an idea to bring Jewish children out of Nazi Germany and into the United States.
Yönetmen Pressman, Elenor Kraus'un günlüklerini temel alarak oluşturduğu öyküde özellikle çiftin yaşamını filmin odak noktası olarak gösteriyor.
Really, it was a wonderful opportunity to shine a light on this unknown, this little unknown Holocaust rescue story.
Pek fazla bilinmeyen bir soykırımdan kurtarılış öyküsünü aydınlatmak harika bir fırsat.
But I think more importantly, to also shine a much-deserved spotlight on this extraordinary couple, and uh, with an opportunity to uh, hopefully inspire people uh, with this story of the ability of basically ordinary people to achieve an extraordinary result under, under very trying circumstances.
Ancak benim için daha da önemlisi bu olağanüstü çiftin yaşamı üzerine odaklanmaktı. Diğer yandan çok zor koşullarda dahi sıradan insanların olağanüstü sonuçlar alabileceğini insanlara gösterme fırsatı buldum. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Viyana'ya gelerek elli çocuğu kurtarmak için uğraşan Kraus ailesi Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımına başvurdu.
The goal was to pick those children who were healthiest in mind and body, those who were least injured by their past humiliating experiences.
Çift bir yandan Amerika, diğer yandan Viyana'da mücadele vererek nihayet çocukları Amerika'ya ulaştırmayı başardı.
הנה לא ינום ולא יישן, שומר, שומר ישראל. I felt guilty about the fact that I knew I was gonna leave and leave my parents and sister behind immediately.
Ailemi ve kız kardeşlerimi arkamda bırakmış olmaktan dolayı kendimi suçlu hissediyorum. Öncelikle ilk aklıma gelen kendi yaşamımı kurtarmaktı.
That, you know, that my first thought was to save my own life.
Bunu hiçbir zaman atlatamadım.
I never got over that.
Would parents give up their children? Were conditions as extreme as the newspapers said?
elli Çocuk, Yahudi soykırımını anma amacıyla sekiz Nisan'da H B O ekranlarında.
Every parent we met seemed to say, "Here, yes, freely, gladly, take my child to a safer shore."